Bir ekipse vuralım bunları ya.
Bak şurada
Bir daha gelmesin.
Marked a location.
1, 2. Bak info attığım yerde 2 var.
Tamam 2'yi gördük.
Marked a location.
Başka?
Son info yanlış. Son info oto gitti.
Marked a location.
Şurada.
Bak Ersin şuraya indi.
Marked a location.
Son attığım info var ya şurada.
Marked a location.
Tamam 2 taneyi gördük. Okey.
Hı hı.
Diğerleri nerede? Göremedim.
Ay
Hepsini ben gördüm ya. O bölüme atladı.
Ufuk biri de o aynen o hizada sola doğru öyle düşün.
Komple o bölüm. Komple.
adam çatıya yattı ya. Lan aracı alacak falan. Bir sis var mı acaba?
Aa, kasmıştı.
Bak bak adam kesiyor galiba.
Kuleye çıksam bunlardan çekemez miyim ya?
Yunus silah bulsan çekebilirsin. Güzel bir silah.
Ben de onu düşündüm de scope lazım ona ya. En az 4.
Güzel bir silah.
Ben 3x'de Scar buldum mu?
Sağlam bir. Oo, Yunus kombini tamamladı.
Serkan, loot'un ne durumda?
Efendim. Yampi pompalı. Kask yelek yok.
Sisin var mı? Bir tane sis var mı?
Var bir tane.
Araca sis atabilir misin? Bak buradaki araca.
Sen bana yakın mısın ki?
Şu duvarı dibine gel. Bak şuraya gel. Oradan bir tane sis at araca.
Hepsi ortada yani değil mi? Arkamızda yok.
Evet evet. Ya ben iki tanesini burada gördüm yani.
Tamam.
Burada da.
Yunus hepsini gördüm dedi de o yüzden.
6x fazla. Aynen 4 kişi ise eğer oraya atladı. 4'ünü de gördüm. Farklı ekip varsa bilemem.
Zannetmiyorum ya. <clears throat> Tamam biz o zaman çevreledik böyle.
Bu arada 1-3 bize 6x fazla bende.
Buraları lootladık.
Atabilirim.
Yunus sen sürsene, ben şu depoyu düzenliyorum. Aracı deposu.
Evet.
Benzine bassın. Yunus Kur'an. Ufuk'un sesiydi o ya.
Araç şansı.
Yes ses.
Ha.
Oo benim yakıtım yokmuş. Ben de aracıma yakıt basacağım.
Ya alan buraya versene ya. Bura ne güzelmiş ha.
Var be. Var be.
Ver ya.
Bir de şuraya bir drop, bir AVM var hani.
Bugün Los'a hiç vermedi. Versin.
Hadi ya.
Ah be.
Bak hocam.
Ersin abi bana hava yardımını verirken iki baygın aldı.
Yıkılırsın. <laughs>
Burası gelir ha bu arada.
Burada.
Aynen.
Orası çok sağlam değil ya.
Oraya geçeceğim ben bir.
Abi orası çok sağlam değil ama her yerden mermi geliyor.
Evet evet zaten Los özellikle.
Bura
Sağlamsa bas.
Aa geldi.
Bu ne diyor? Geldi mi?
Aynen.
Yakın mı?
Geldi.
Abi bize doğru açılabiliyorsan açıl.
Beyler bana bir baksana. Aynen. Bakın bana bir.
tepeye gelelim mi biz de?
Yok oradan bakamam.
Burada.
Şöyle.
Bak.
Abi ben soldan yaklaşıyorum sol aşağıda.
Yaklaş Yunus, ben buradayım.
Tamam hocam supportlarsan. Tam darlayacağım ha.
Bakıyorum.
Hocam beni sağlam supportlasana.
Bekle.
Tamam bakıyorum sana Yunus, git sen. Git git bakıyorum sana.
Hava yardım kullanan var bu arada. Üstünde düşebilir.
Neyse kullanmayacağım. Nerede bunlar ya?
Serkan abi dikkat et bak, oraya düşebilirler ha. İki baygın mı?
Bir baygın.
Aa.
2-2.
İki baygın.
İki baygın iki. Nereye attın bombayı?
Bir baygın attım da. O aracın önünde. Önünüzdeki hemen smoke. Ben bayağı bir genişten arkaladım abi.
Arka support'u var arka.
Tamam ben de arkalıyorum. Bayağı bir arkaladım.
Soldan soldan oynamamız lazım. Sol. Aynen. Süpersin.
Görüntüm yok. Görüntüm yok.
Abi uzakta support var.
Gördüm.
Orada adam yok herhalde. Baygın sürünüyordu. Şurada bak adam. Adam şurada. Ha bir baygın daha olabilir ha önümüzde.
Aldım onu da.
Ya.
Arkada vardı bir tane de.
En arkadan
Bunlar 3
Canım biraz.
adam var.
sonuncu mu acaba?
Önümde var. Önümde önümde. Ufuk support alın. Önümde hemen önümde.
Hayır bayılıyorum şu an.
Bekle canımı basıyorum.
Yunus seni görmüyorum ha.
Yunus basıyorum ben canımı.
Tamam ben geri kaçıyorum abi. Hemen önümde.
Yunus gel geri görürüm seni.
Hemen önümde. Yo yo onu sattım.
Hemen önün okey.
O kırmızı taş var ya bak kırık. Adam oradaydı.
Ya şu hava yardımına bakıyorum da adamlar tepemize gelmez inşallah ya.
Bak abi hemen adam bunun altında. Ben saldım onu, ölebiliriz.
Gelebilir Yunus?
Ben kaçtım.
Ha.
Abi o kırıktaydı ya. Orada pustu şu an. Orada bekliyor.
Sağdaki tek o zaman. Tek başına duruyor.
Aynen aynen.
Abi şimdi şurası falan vurur diye geri kaçtım. Orası gelebilir bak.
Salalım mı abi orayı?
Neyse çekebildik mi? Aynen sal şimdilik.
İki tane aldık.
İkisini de çektik.
Evet tamam. Lan bomba kalmadı ya. Bütün bombalar gitti.
Bomba sana gel bırakayım Ersin ben iki tane.
Bombalar bitti.
Abi bana da 5 tane verirsen. Ey.
Benim araçta kalmadı değil mi bomba ya?
Ufukcuğum sana da kardeşim para bırakıyorum. Al cebine koy, sesini çıkarma.
Tamam.
Genç adamsın, orospusun.
Ben geliyorum abi arabayla. Hı.
Alanı ver bize bir alan daha be. Hadi be. Abi aşağıdaki yer.
Burası alanda abi.
Aynen.
Burası alan.
Evet evet. Birisi ama bizden kalsın ya.
Atalım bana direkt.
Yaya kalsın.
Tamam. İki kalalım bir mi?
Araçları biz alıp gidelim.
İki daha iyi değil mi abi bu?
Tam iki kal. Okey.
Burası zaten daha önemli.
Arabayla aynen atarız aşağı.
Siz mi kalıyorsunuz?
Ufuk gitseydin Ersin'e. Ufuk git.
Tamam.
Ufuk normal koşarak gel Ufuk.
Abi en aşağıda almasınlar. Sis var şurada 25'te 25.
Geleceğim.
Çekebiliriz ha baygın varsa. Ya da adam. Ha var. Çekeceğim.
Yunus baygın o buraya.
O sol baygın değil mi?
Şura.
Siyah karakterli aynen tamam.
Ufuk çok dikkat et.
Aynen siyah karakter baygın.
Dikkat keseceğim.
Yukarıda bir tane bomba var ya.
Bomba mı?
Aynen bir tane var abi gördüm. Deneyeyim mi almayı?
Alan veriyor.
Yunus!
Alandayız. Alandayız.
Abi o adam çukurda herhalde ya.
Gelin abi. Gelin gelin. Yunus.
Tamam tamam geliyoruz. Abi önünüzdeki eve geçmeyelim mi biz?
Kitleyim.
Çukur mu?
Önünüzde yo yo. Solunuzda ev var ya. Solunuzu görüyor musunuz? Serkan abi direkt geçelim Serkan abi.
Kim?
Yo solunuzdaki çukuru
Yunus yapıştır yapıştır yapıştır.
Aa geç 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 geç.
biliyor musunuz?
Aynen süper süper geç. Geç supportlu.
Geliyoruz.
Uy buradan var ya aslında lan be çok kill çekerdik ha.
Aldın mı bombayı? Ufuk.
Aldım aldım.
Tamam. Yatıyor mu o?
Yunus hangara düşmeyelim de.
Serkan abi çok aradan sıkabilirler ha aynen.
Aynen.
Ufuk burada bayılmamak lazım da.
3x var Serkan burada.
Hangar. 6 var bende.
14 kişi de var.
O vurduğunuz tek miydi yukarıda?
10.
Arkadaşı vardır. Bayıldı.
Var var. O arkalayabilir bizi.
Abi kesin üstümüze adam atlayacak ha. %100 bak. Kesin adam gelecek.
Aynen hava yardıma açıldı.
Aynen aynen.
Hava yardımı. Bak gördün mü? 1, 2, 3.
Nerede gördüm tamam bırak.
Bak gördün.
Ah be kaçtı.
Abi kaçarsa çekelim.
Lan nereye?
Bak bak. Abi orası. Bir kişi daha var.
Yunus görmedim hala adamı ha.
Bir kapansın da çatı yapabiliriz abi ya, sıkıntı yok.
Bir kişi daha var.
Kapanması lazım.
Bunlar çatıya atladı galiba Ufuk.
Aynen aynen olabilir.
İki baygın, iki baygın.
Helal Yunus.
Abi siz rastgele tarasak gelir ha.
Çıkıyor değil mi? Aa yiyor Yunus isteyebiliyor.
Bir kişi daha koştu.
Ay öbürünün canı çok az. Geliyorlar.
Bay geliyor Ersin, bay geliyor. Burada. Epik attı.
Bay geliyormuş.
Bageli durdu orada.
O öldü.
Bageli durdu. Bageli burada.
Tamam.
Durdu mu?
O başka.
Tamam.
Ufuk sen ona bakabiliyor musun?
Erkan oraya kafa geldi.
Geldin mi?
Bakıyorum da abi çok şey değil.
Erkan orayı yok ettik.
Yunus yapıştır oraya.
Harbi can yok ha orada.
Bir baygın daha Yunus.
Baygın şurası.
Yunus bir tane çektim.
Şurada beyler. Beyler çukurda.
Bak geldi.
Araç geldi, araç geldi, araç geldi. Bay geldi bize. Kafaya geldi abi.
Ha buggy geldi.
Tamam bomba atacağım oraya.
Serkan abi bomba varsa direkt öldürürüm.
Alan dışı adam var Ersin abi şu yönde alan dışı.
Bombam yok. Bombam yok da.
Bomba attım ona Ufuk.
Şurada baygınım var.
Aa varmış bomba.
Ufuk oraya baksana bir neresi diyor. Nereye diyorsun?
Şuradaydı abi en son adam. Adam en son oradaydı bak bageli.
Abi smoke yanlış oldu ya. Smoke mu attı?
Bagili nerede ya? Bagili'yi görmüyorum ha.
Abi sola çık, sola çık.
Çıkmış mı?
265. Bak çok açık.
Buraya doğru geliyordu en son abi.
O arkamız duruyor bu arada Ersin o eğimdeki.
O eğimi aldı ya. Adam en güzel eğimi aldı.
Ya Yunus killer.
Ha, sisin içinde hepsi.
Bak bageli gelecek herhalde.
Geliyorlar bak çıkacaklar.
Bay geldi arkaya.
Buggy geldi buggy.
Ben bir kit dönüyorum, kit dönüyorum.
Şurada. Adam vuramadım ya, alan ölecek. Öldü.
Arkaya gitti.
Vallahi canı bir ama.
Alan dışı, alan dışı.
Bomba var mı? Cover'da 2 kişi var.
Şu önümüz var ya.
Bende bitti, bende bitti.
Aynen. Bende de bitti.
Bende bitti bomba.
Abi şu önümüzü temizlesek süper olur da bak.
İyi olur da.
Açık açık, çok açık. 260 bak. Aa Ufuk onu vurdun.
Yok yok düşmedi. Acayip kasıyor deli gibi.
Artık çok açıklar bak.
Adamın canı yok ya.
Beyler şunlara biraz oynayacağım ben.
Abi onlara ama ben de oynayacağım da. Alana gitmemiz de lazım abi. Ben kamyona geçeceğim. Kamyondan geçeceğim.
Yunus
Öldü burası.
Bitti komple.
556'ın kaç tane? Ufuk.
556 mı 4 benim bitti.
Bura bitti beyler, bura bitti.
Bıraktım abi.
Sol.
Ben
70 bıraktım.
Sol temiz.
de 5 tane var. Bize
14 saniye.
Aracımız yoksa bitiririz abi.
sıkıyor, bize sıkıyor orası.
Sis var, sis var.
Bende bir tane kaldı.
Abi son 4 kişi. Ayrı ayrılar bu arada.
Şunu vurdunuz mu? Şunu
Ayrı ayrılar.
Aynen.
vurdunuz mu?
Orayı bitirdim.
O bitti galiba, o bitti.
Solu bitirdim. Alsana oradaki lootları.
Varmış abi ya.
Var var orada. Onda bir tanesi de sniper var ya. Ufuk gitmemiz lazım ha.
Buradan arkalarız ha.
Sis varsa at abi.
Attım attım.
Beyler gelin, sisledim ben. Ha solda solda.
Abi şurada sis lazım.
Ben de istedim.
Adam koşuyor şuradan. Şuradan koşuyor adam.
Baygın çektim.
Epic attığım yere baksana. Epic attığım yere bak abi.
Bravo.
Sisledim, gel gel. Temiz burası.
Abi benim önümde önümde bir tane adam var.
Tamam.
2 kişi kaldı son. Ona göre.
Biliyorum biliyorum. Duvar. Duvar tarafta aynen.
Nerede abi, bir tane molotofum var.
Sol.
Ne info? Aa gördüm gördüm.
Solunda aynen.
Biri rastgele tarıyor da.
Öldü öldü öldü. Öldü o.
Canı sıfır, canı sıfır,
Şurada.
Öldü.
canı sıfır abi. Bir kişi canı sıfır. Benim için beni çekiyor.
Ne tarafı? Hocam sağdan.
Bir ufak alırsın.
Onu oynuyorum.
Biraz vurdum. GG.
Helal.
Helal.
Helal ki. Ulan yanma sandım.
Kill alamadı.
Şeyi sandım ha. Bravo bile. Bravo.
Çok iyi be. Abi çok killere gitti ya.
Yunus güzel ya.
O kadar baygın çekemedik ya.
Ya var ya aynen Yunus orada var ya harbiden baya baya kaçtı ya.
AVM lazım.
4 tane kill'i kaldırdılar. 4 tane kill gitti neredeyse.
Şu şanssızlığımızı kırdık ya Miramar'da.
Kaç?
Helal olsun, elinize sağlık.
9
Burada
14.
Eyvallah.
maç izleyelim hocam.
Oo.